Hemen bitirmem lazım çünkü doğum günüm şimdi başlayacak. Mükemmel oldu. Şöyle.
Şimdi bekleyeyim. Acaba bana hediye almış mıydı Umay ya? Neyse bir gideyim bakayım bari. Dur dur.
Ya.
Dur dur. Merhaba Umay.
Merhaba.
Bugün benim doğum günüm. Kimse hediye almadı bana. Sen de mi unuttun yoksa?
Unutmadım.
O zaman neden hediye almadın bana?
Aldım.
Yoksa sen aldığın hediyeyi sakladın mı?
Evet.
Ay yaşasın yaşasın. Bana hediye almış. Şimdi dur dur beni çek. Çok mutluyum. Arayacağım. Kesin buradadır. Öf ya burada değilmiş. Ay, ay ayağım. Ah, burada değil. Burada değil. Burada değil. Aha burada balon patlamış. Neyse bu ben değilim. Burada da değil. Bakayım altlarında var mı? Burada da yok. Nerede o zaman bu? Aha. İşte buldum bile. Ne? Çok güzel. Yaşasın ama çok teşekkür ederim. Dur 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 dur. Dur dur. Umay çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Hadi gel şimdi bunları açalım. Masaya otursam bir şey olur mu? <laughs> Bakın burada bir balon var bağlamış.
Şunu da dışarıda koymuştum. Şunların arasına.
<laughs> Arkadaşlar bunlar da
Bunları da toplarken şöyle şey yaptım ya. Öyle alırken fark ettim.
Ay, balonu çözdüm sonunda. Ya da git o zaman ya da ram pa pa pam. Ram pa pa pa. Ay düşüyordum. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. İlk hangisi gelirse elime. İlk bu geldi, ilk bunu açıyorum. Daha bir şey var mı bu arada? Daha bir şey var arkadaşlar. Elime ilk gelen şeyi alacağım. Arkadaşlar. Bir tane kalem almış pembeyle mavi. Çok tatlı.
Ve silinebiliyor ele yazıldığında.
Evet. Şey, Umay, Umay Kalp Gülçin yazıyor. Bu arada biz bileklik aldık. Bakın. Şey şu. Ay benimki de çıkıyor ya sürekli. Aa, çok tatlı şeyler var burada. Çok tatlı stickerlar var. Şaka mıdır? Şaka mıdır? Burada şey kalemin arkasında takılan şeyler var. O, ama bunun e, arkasına takılmıyor. Aa takıldı. <laughs> Şimdi bunları şuraya koyuyorum. Çok tatlı hepsi de.
Şu büyük olanı ayraç olarak kullanırsın.
Evet. Biz bu arada ayıcıgım diyoruz birbirimize. Ben yani ben kurucusuyum. Daha bir şeyler varmış arkadaşlar. Şaka mıdır? Ama çok teşekkür ederim. Çok şaşırdım. İlk defa bir arkadaşım bana aldı yani gerçekten. Bir tane de arkadaşım vardı. O da almıştı. Ama yani önemli olan sizin var olduğunuz bir şey yani. Ben hediyeyi pek önemsemiyorum. Aa, şuna bak çok tatlı. Bu da şeker. Değil mi?
Bir de çok like gelirse detaylı ev turu yapacağız demiştik.
Evet ve çok like gelmiş. Evet. Bakın böyle de taş.
Özellikle görüntülemeler çok fazla.
Onu bana mı aldın? Arkadaşlar şu an şok içindeyim. Gerçekten bana seçici almış. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ya.
Hadi durduruyorum şimdi.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şey, bir sonraki videomuzda bir olay anlatacağız. Ve olay da yani e, çok kötü bir olay. Ama e, diğer bir şeyimiz de ev turu.
Evet.
Bu videoya bak.
otuz.
Hayır, on. on görüntülenme gelirse hemen detaylı ev turu gelecek. Bu sefer benimle gelecek. Hümeyra'yı özlediniz mi?
on. on. on sayısından daha fazla gön on sayısından daha fazla like gelirse
Like değil, görüntülenme. Görüntüleme ya. Artık yok. Rüyasında beni
on görüntüleme gelirse bir tane video çekeceğiz. on sayısından fazla gelirse daha da fazla yapacağız.
Evet.
Görüntüleme ve like sayısını.
Ee, eğer bakın bu videoya bir like, bak bir like diyorum yani, bir like çok az bir like bu sayısı bu arada. Bir like gelmezse kanalı kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.